Hasret kaldım bizim elin gölüne. Hasret kaldım bizim elin gülüne.
Ancak şu saate bir bitirecek.
Anacığım selamını almadan, anacığım selamını almadan, eşim yaklaştırdı beni ölüme. Eşim yaklaştırdı beni ölüme. Nasıl oldu yolum düştü çölüne diye böyle bir türküydü bu Hüseyin amca.
Var, çok birkaç tane var bunlar.
Çok var, çok, değil mi?
Ha, var var var. Ve olmuş bir hadise yani.
Olmuş tabii, hepsi olmuş.
Olmuş bir hadise yani.
Yaşanmış şeyi anlatıyor işte Hüseyin amca, ben ona baktım.
Yani bunlar yaşanmış hadise ya.
Değil mi?
Ya ya.
Doğru, doğru. Şeyin, Hasan Damar'ın kitabını okudum ben. Buraya gelince onu işte şey yaptılar da.
Ben çok bilirim.
Avrupa'da Milli Görüş e, Hareketi diye. E, Allah'ım ya, biliyorsun senin yaşadığın o şeyleri biliyorsun yani.
Ya ya biliyorum.
Anlatmaya gerek yok. Trenlerle, valizlerle çıkmış gelmiş değil mi oradan?
Ya ya ya. Ya tabii.
Türkiye'den vatandaş buraya. Neler neler ya. İşte Oğuzhan'cığım bu bağlama işte böyle derme çatma böyle. Tam orijinal şey değil yani. Profesyonel değil işte, idare edeceksin artık.
Tamam.
Şansına düştüğü kadarıyla, tamam mı?
Oldu.
Evet, e, Hüseyin amca sen de söyle istersen bir eskilerden böyle.
Neyi? Ben bilmem. Bu işlerle hiç anlamam.
Bilmez misin? Ya Allah Allah.
Vallahi hiç anlamam. Vallahi hiç anlamam.
Hacca ne zaman nasip oldu?
Hacı on üç sene oldu.
on üç sene oldu.
He,
Aa, bayağı da
Gökhan, kannst du einen Gefallen tun?
he,
Nein.
on üç sene ha?
Die Gläser sind drin.
on üç sene Adem Hoca.
Heh.
Nene holt gleich runter.
Tanıştın mı Adem Hoca'yla?
Oder geh hoch und hol das von drin.
Duydum, duydum, duydum.
Eins von beiden.
Misafir çalışıyor
Wir können aber das mein
Öyleymiş. Hı hı, evet.
orada.
Hı hı.
Ja?
Gene milli görüşle bu şey yani yöneticilerde onun, onun zamanındaydı biz
Evet.
Ich bin ja nicht so wie er.
gittiğimizde. O hocaydı eli Goslar'da.
Ya.
Komm, hilf mir.
Öyle mi?
He.
Selber cool.
Ee,
Ich
Ich helfe dir.
o zaman on üç seneyle ilgili, Medine ile ilgili, Peygamberimizle ilgili bir şey söyleyeyim sana.
Sehr helfe ich nicht, oder?
Olur mu?
Hı.
Evet. Ee, ben inşallah e, Oğuzhan bunu şey yaparsa e, yerel televizyonda program yapıyorum ben Muğla'da.
Öyle mi?
Orada sizi göstereyim inşallah televizyona.
İnşallah.
Çıkarayım, olur mu?
Yapıyor musun orada?
İzi, yapıyorum.
Maşallah.
Ondan bunu şey yapsın, o şey Oğuzhan inşallah, tamam mı Oğuzhan?
İnşallah.
İnternet şeyini verin, burada seyredersiniz olmazsa.
Oldu hocam.
İnşallah. Bir hatıra olacak benim için bu.
İnşallah.
Güzel bir şey olacak ee, Hüseyin amca.
İnşallah.
Evet, değerli izleyiciler veya değerli Muğlalılar diyelim şimdi.
He.
Ee, şu anda Goslar'ın yanındaki işte Oker denen bir bölgedeyiz.
He.
Orada çok değerli, kıymetli büyüğümüz Hüseyin amca ile tanıştık Oğuzhan'ın sayesinde falan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Değil mi? Onu anlatıyorum sana şu anda artık. Ee, on üç sene evveli Medine yollarına düşmüş, oralarda hac vazifesini yapmış Hüseyin amcamız.
Sen gel otur.
Evet, evet.
Onun adına Peygamberimizle Medine ile ilgili bir ilahi söyleyeyim müsaade ederseniz.
Allah, Allah razı olsun.
Heh.
Tamam. Sen gel ha o gelmiyor ya. Tamam.
Dann
Dann machst du das Bestell und dann Dorf oder gleich, Fernsehbuch Da will er das zeigen, was er
Ja. Ja.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında, ol Resul'ün ravzasında hum. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu.
Annehmen. Annehmen.
Wir müssen
Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, ol Resul'ün ravzasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu.
Und selber Marketing von
Gelir Resul'ün kokusu, kaybolur ölüm korkusu. Gelir Resul'ün kokusu, kaybolur ölüm korkusu. Gelmiyor gaflet uykusu, Medine'nin yollarında, ol Resul'ün ravzasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu.
Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığım toprak yanıyor Medine'nin yollarında. Ol Resulün ravzasında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. Yeşil kubbe görünüyor, kervan nura bürünüyor. İçimde hasret bitiyor Medine'nin yollarında. Ol Resulün ravzasında hu.
Oraya git.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Hu. Evet, böylece Medine yollarında Hacı Hüseyin amcamızla beraber hayalimizde bir yolculuk yaptık.
Evet. Evet. Medine
Buyurun Hüseyin amca, şu anda kameraya ve Muğla'lı seyircilerimize diyelim artık. <laughs> Nasıl olsa Oğuzhan bana artık bunu C D yapacak. E, orada programda, televizyonda inşallah sizi gösterelim.
öyle mi? Muğlalılara sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Heh. Heh. Allah razı olsun.
Muğla halkına Almanya'da kucak dolusu selamlar gönderelim.
Heh. Evet. İnşallah. Ee, heh.
İnşallah Muğla böyle bir güzel genç yetirip, yetiştirip bizim buralara kadar gelmesinde çok büyük bir mutluluk veriyor bize.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. O sizin güzelliğiniz. Allah razı olsun. O sizin güzel.
İçimizde bulunması da bize bir büyük mutluluk veriyor. Allah hepinizden razı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bizi izleyenlere, bizi sevenlere, bizi görenlere hepsine sevgilerimizi, selamlarımızı söyleyiniz.
Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Evet, o Medine hacla alakalı hatıraların var mı böyle oralarda?
Vallahi hac, haca gittiğim zaman unuttum da unutmadıklarım da var.
Heh. Unuttun mu veya? Heh.
Hac tabi, hac anlatmayla bitmez.
Evet, buyurun, buyurun. Bitmez ha. Yani ancak yaşanır diyorsun.
Bitmez yani. E, yaşanır.
Ancak <laughs> evet.
Yani hac öyle bir olay. Şöyle böyle hepimizin gördüğü bir şey.
Ee, ben gidemedim.
Senin de görmedin. Gidemem daha.
Gidemedim.
Görevli de gidemedin.
Ama şey, Umre'ye bir haftalığına görevli gittim.
Gö
Bir haftalığına.
bir hafta Umre'ye gittin, Medine'ye gitmedin.
O da e, gittim, Medine'ye gittim.
Medine'ye de gittin. İşte öyle.
Hem hac, hac ayrı yani.
Hac biliyorsun, hac ayrı tabii. Hac kokusu ayrı bir şey.
Ha, buyurun söyle bakalım neler anlatacaksın.
Şey.
Evet.
Yani benim bana göre bir insan e, hacca gitmesi için genç olması lazım.
Heh. Heh. Ya.
Gençken gitsin herkes.
Heh.
E, hac yolu genç yolu.
Allah. Evet.
Hac yolu sıhhatli yolu. Yani hasta olarak, ihtiyar olarak haca gitmek, yani başka, genç olarak gitmek bence başka.
Çok doğru. Heh. Yani zamanını diyorsun.
Zamanla gitsin herkes. Yani demesin ki vay çocuğumu vermedim.
Ya Allah razı olsun. Heh.
Vay gelinim gelmedi. Vay ev yapmadım. Vay şunu yapmadım demesin. Gitsin herkes.
Ya ya ya.
Tavsiyem herkes gitsin.
İnşallah Hüseyin amca. Hacı Hüseyin amca inşallah bu güzel sözleriniz
He, yani bir giden zaten biliyor. Bir daha gitmek istiyor.
tadına tadına ya.
Tadına doyamıyor. Ha.
<laughs>
Doyamıyor.
Hocam gelecek sene inşallah.
Ha? <laughs> İnşallah bakarsın. Oğuzhan da oradan diyor bak yani niyetleniyor herhalde.
Konuşursunuz. He.
Bakarsın belli mi olur değil mi bir yer? Allah oralarda buluşturur yani.
He, karşı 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 karşıya gelirsiniz inşallah.
Bir Nur Dağı, Hıra mağarasında oradan bir, değil mi?
Orada buluşursunuz. He.
<laughs> Mekke Kabe'ye bakarken evet Oğuzhan'ın da şu anda e,
Yalnız Türkiye'de durum herhal burayla farklı biraz gitmek için.
farklı. Hmm, evet.
Bu kura var, bilmem şey var.
Çok şeyler var. Çok prosedürler.
Yani burada halihazır burada daha öyle bir problem yok.
Buradan Lakme Mekke'nin dağları
Burası daha güzel.
Burada daha güzel gidiliyor, kolay,
Koyar
Daha kolay değil mi?
daha kolay gidiliyor.
Mekke'nin
He.
Tamam.
dağları.
Şu anda öyle, şu anda öyle.
Ee, öyleymiş, öyleymiş. Ee, ve milli görüşten ben bu konuda gerçekten e, çok böyle başarılı olduğunu, e, değil mi?
Ben Milli Görüş'e gittim. Ben başarılıydı.
He. Memnunsun.
Çok memnunduk. Yani gerçek herkese de tavsiye ederim.
Hakikaten öyle diyorlar.
Koymam.
Çok da hizmeti vardı.
Ee, evet. Heh.
Yani hiçbir eksik yoktu Allah'a şükür.
Değil mi?
Çok güzel hizmeti vardı.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok güzel oldu yani Hüseyin amca. Allah inşallah bu şeylerinizin, e, tavsiyeleriniz elbette e, yerini bulacaktır.
Scheißegal.
İnşallah.
E, susamış gönüller, kalpler sizin bu sözlerinizden heh,
Gönüller, kalpler açılır gider inşallah.
Mehr ist deine
alacaktır, dersini alacaktır yani.
İnşallah.
Allah razı olsun.
Tamam.
Nene.
Evet, e, madem ki o bizi e, şey Oğuzhan böyle bir güzel bir şey hazırladı. Ben benim için de sürpriz oldu. Sanki televizyon canlı programdaymışız gibi şu anda. Değil mi yani?
İnşallah. He.
E, orada seyrettirirsek Muğla'lılara inşallah. <laughs> Tamam mı bak Oğuzhan?
Güzel olur.
Evet.
Bunun şeyini isteyeceğim bak ona göre.
Tamam.
Heh,
<laughs>
İnşallah.
söz vermiş oldum. Bir de köy ile ilgili bir şey var ama. Köylerle ilgili.
Onu da çalın hocam.
İşte saz böyle derme çatma olunca tam şey olmuyor. Olduğu kadar artık değil mi?
Evet tabii. Burada bu kadar olması da şey yani <laughs> esas Almanya'nın o yerinde böyle bir saz ele geçmek daha az değil yani.
Bak bu yani bu kadar o evet bu kadar bunu. Heh, yine de. <laughs>
Az değil. O kemikleri falan şeye sıyırın Gökhan Gökhan.
Tamam.
Çöpe çöpe. Aso ha ha. Oğlan gel bunu bir hal yap.
Evet konuş sen Hüseyin amca. Ben bunu ayar yapıncaya kadar.
Vallahi ne konuşayım hocam. Bana kalırsa sen burada bir hiç olmazsa üç ay daha kal, daha güzel olur.
Vallahi o İnşallah.
Vallahi daha uzun görüşürüz. Ya da bir git bir daha gel.
İnşallah.
Bir daha gel.
Bakarsın senin sözlerin dua olur yani. Allah nasip eder.
İnşallah. Git bir daha gel.
İnşallah.
Kötü yer değil yani.
Tabii tabii.
Evet, gurbet bahtımdan kara diyor, e, hasret ölümden acı, ne zaman tükenecek bu yollar arabacı. Eskilerden e, at arabaları var Hüseyin amca. Bilmiyorum e, şu anlarda Türkiye'de pek görünmüyor ama burada.
Şu binilen at arabası mı?
He he, Python, Python ha.
Fayton derler. Fayton.
Onlarla gidiyorlarmış böyle, e, yolculuk yapıyorlarmış.
He he. Şimdi yok. Şimdi burada gelinleri bindiriyorlar onları.
Ha, turistlere.
Turistlere değil, gelin Almanlar öyle yaparlar. Özel olarak bizde taksi falan gelin gidiyor ya.
Ha tamam.
Bunlar da o, ata, o faytonlara bindiriyorlar.
Allah Allah.
Valla. Hem de şey özel özel yani.
Hayret bir şey ya. Artık şey artık antika gibi yani.
Antika.
Evet.
Fayton çok gördüm ben. Bindim de.
Öyle mi?
Adana'da.
Evet, e, işte atlarla gidiyorlarmış. E, atlara binen bir şey köyüne varmak üzereyken atları hızlı sür ki köye pek geç varmasın, sevdiğimin gözleri yollarda kararmasın diye e, bir türkü bu yani köyle ilgili.
Öyle. Öyle.
Gurbet bahtımdan kara, hasret ölümden acı. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Gurbet bahtımdan kara, hasret ölümden acı. Ne zaman tükenecek bu yollar arabacı? Atları hızlı sür ki köye pek geç varmasın. Sevdiğimin gözleri yollarda kararmasın. Sevdiğimin